Konumuz faktöriyel. Faktöriyel konusu D G S sınavında her sene çıkan konuların yine başında yer alıyor. Her sene çıkıyor, bu sene de çıkacak arkadaşlar. O yüzden bu konuyu beraber detaylıca inceleyerek gidelim. Şimdi önce tanıma bakalım. N elemandır e, n artı, yani pozitif doğal sayılardan bahsediyor bize. Olmak üzere birden n'ye kadar olan tüm doğal sayıların çarpımına n faktöriyel diyoruz ve yanına ünlem işareti koyarak gösteriyoruz. N faktöriyel dediğim ifade n'den başlar, birer azalarak ilerler. Bakın birer azaltarak ilerliyorum. Nereye kadar? Ta bire kadar bu çarpımlar ilerler. İstediğim yerde durdurup faktöriyel işareti koyarak devam edebilirim. sıfır faktöriyel bir, bir faktöriyel bir, iki faktöriyel iki, üç faktöriyel, bakın açıyorum altı, dört faktöriyel yirmi dört, beş faktöriyel yüz yirmi. Yani burada önemli olan şey aslında beş faktöriyel dediğim ifadenin beş, dört, üç, iki, bir sayılarının çarpımı olduğunu biliyoruz. Ama beş faktöriyel soruda benim işime yaradığı şeklinde bırakabilirim. Mesela böyle. Ya da beş faktöriyeli yine soruda nasıl işime yarıyorsa o şekilde bırakabilirim. Zaten iki faktöriyeli de devam ettirirsek iki çarpı bir olduğunda buradan görebiliyorum. O yüzden nerede istersem orada durdurabiliyoruz. Burada da o örnek var. Mesela n faktöriyel. Başladık. N çarpı n artı n eksi bir. Bir tane daha azaltıyorum. N eksi iki. Burada bırakmak istiyorum. Bıraktık. Bu şekilde ilerleyebiliriz. N faktöriyel eşittir ya da ya da ya da ya da n artı beş faktöriyel. Bakın. Birer azaltarak ilerliyorum. N artı beş, n artı dört, n artı üç. Burada bırakmak istedim. Burada bıraktım. Bu şekilde faktöriyel konularında işlem yapacağız. Zaten ihtiyacımız olan, bilmemiz gereken en temel özellik faktöriyel konusunda bu. Diğer örneklerde de e, faktöriyel konusunda neler olduğunu sorular üstünde net olarak göreceğiz zaten. Mesela x çarpı altı faktöriyel eşitmiş sekiz faktöriyele. Buna göre x kaçtır? Şimdi x çarpı altı faktöriyel eşittir sekiz çarpı yedi çarpı altı faktöriyelde bıraktım. Her tarafı altı faktöriyele böldüm. Bunlar sadeleşti. X dediğim ifade yedi kere sekiz elli altı sonucuna ulaşmış oldu. İşlem her zaman bu şekilde ilerleyecek sorularda. Küçük olana göre açıyorum. Mesela burada küçük olana göre açacağız. yedi faktöriyele göre açalım burayı.
Şimdi yedi faktöriyel parantezini alırsam üst tarafı. Burada on çarpı dokuz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel var. yedi faktöriyel var. Özür dilerim. yedi faktöriyeli tuttum, kenara aldım. Ee, dokuz çarpı sekiz çarpı on. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bunu on ile çarparsam yedi yüz yirmi yapar. Eksi. Burada ise sekiz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyelden yedi faktöriyeli kenara alırsam sekiz kere sekiz altmış dört burada olur. Bölü kırk bir çarpı yedi faktöriyel. Bu yedi faktöriyeller birbirini götürdü. yedi yüz yirmiden altmış çıksaydı arkadaşlar altı yüz altmış olurdu. O zaman altı yüz elli altı oldu. dört daha çıkartırsak. Bölü kırk bir. Bakalım kırk bire tam bölünüyor mu? altı kere olsa altı kere bir altı, altı kere dört yirmi dört. Hayır. Şöyle onun üstünde olması lazım zaten. altı yüz elli altı bölü kırk bir. Bir kere var kırk bir. Burada yirmi dört kaldı. yirmi dördün içerisinde yok. iki yüz kırk altıya bakacağım. altı ile çarparsam altı kere bir altı, altı kere dört yirmi dört. Demek ki on altı defa varmış. O zaman cevabımız on altı olarak bulundu. Geldik diğer örneğe. Küçük olana göre açıyorum. sekiz faktöriyel parantezini alırsam üst tarafı burada on çarpı dokuz, burada ise sadece dokuz kalır. Alt tarafı sekiz faktöriyel parantezini alırsam burada dokuz, burada hepsini aldığım için bir kalır. Bunlar zaten gitti. doksan dokuz bölü on, dokuz virgül dokuz cevabına ulaştık. Evet, diğer örnekteyiz. Yine istediğimiz gibi ilerleyebiliriz ama altı faktöriyel parantezini alarak bir anda da bitirebiliriz. Ama ben bu sefer sekiz faktöriyel parantezini alacağım keyfi olarak. Burada üç çarpı dokuz kaldı. Eksi. Burada sadece üç kaldı. Bölü. Buraya altı faktöriyel parantezini aldığımda sekiz çarpı yedi eksi sekiz kaldı. Bunları direkt sadeleştirin. Burası sekiz çarpı yedi oldu. yedi kere sekiz elli. altı çarpı dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi dört oldu burası. Bölü. Burası elli altı, sekiz çıkartırsam kırk sekiz oldu. Burası iki oldu. ikiye de bölersek yirmi yedi, hayır pardon yirmi sekiz cevabına ulaşmış olduk.
Burayı yedi faktöriyel parantezine aldığım zaman buradan sekiz, buradan ise bir geldi. Burayı yine altı faktöriyel parantezine alırsak buradan iki, buradan da yedi geldi. Burası dokuz, burası dokuz gitti. Bunlar da sadeleşince burada sadece kaldı yedi. Üst tarafı dört faktöriyel parantezine aldım. Buradan beş, buradan ise dört çarpı beş geldi. Burada zaten dört faktöriyel var. Bunlar birbirini götürdü. beş, yirmi daha sonuç yirmi beş olarak bulundu. Küçük olana göre açıyorum. doksan faktöriyel parantezinde. Burada doksan bir eksi bir. Burası seksen dokuz faktöriyel parantezinde. doksan eksi bir oldu. Şunlar sadeleşti. Burası doksan. doksandan bir çıktı. Burası seksen dokuz. doksan birden bir çıktı. Burası doksan. O zaman bu kısım sadece doksan çarpı doksan bölü seksen dokuz oldu. Eksi burada bir de doksan vardı. Şunu atlamayalım. Bu da eşittir. seksen dokuz ile doksanı çarptım. O zaman doksan çarpı doksan eksi seksen dokuz çarpı doksan bölü seksen dokuz oldu. doksan tane doksandan seksen dokuz tane doksan çıkarsa bir tane doksan kalır. O da doksan bölü seksen dokuz olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Evet, faktöriyelin ilk kısmı bu kadar da değerli arkadaşlar. İkinci kısımda test çözümüyle devam edeceğiz konuya. Temel bilmeniz gereken en önemli kısım burası. Zaten çıkan soru tiplerini de gördüğümüz zaman hep bu tarz çıktığını görebiliriz. Diğer derste tekrar görüşeceğiz.